Merhaba arkadaşlar, ben Sıradan İnsan Sılo Doğan. Bugün YouTube üzeri soracağım. Çünkü bu konuda bir netle ulaşmadım. Ziyaret, yani Alevi inancında, daha doğrusu Türkiye'deki Bektaşi kesimin inancına göre bir yüksek yerlere, böyle yüksek işte tepelere ya da ne bileyim genelde hani biraz daha yüksek yerler tercih edilecek şekilde bir tapınak yerleri var. Buna da ziyaret diyorlar. İşte böyle taşlar yuvarlak bir çember şeklinde genişli geniş bir alanda taşlar koyarlar. Bir de bir giriş vardır. Ayrıca de bir tane iki uzun taşın üzerine bir dikerler, bir de üstüne şey koyarlar. Buranın da altından geçerek işte artık günah mı arındırma mı her neyse tam detayını bilmiyorum. Çünkü bizde de detayları bilmedikleri için bize anlatmıyorlardı. Bir e, tapınma yöntem vardır. Ziyaret diyorlar. Ama bunun nereden geldiğini bilmiyorum. İşte burada soracağım, ziyaret nereden geliyor? İşte şu ana kadar gerek okuduğum kitaplarda olsun, gerekse e, internet üzerindeki bazı araştırmalarda e, ne bir sonuç, yani somut bir sonuca ulaşamadım. Bu inanç nereden geliyor? Neyin nesidir? E, orasını e, bir türlü anlayamadım. Buradan sizlere soruyorum. Eğer bilen arkadaşlar varsa bu konuda e, bizi bilgilendirirse iyi olur. E, sevinirim. İşte bu ziyaret olayı acaba hangi şeyden geliyor? Alevi kesiminde, yani Türkiye Bektaşi kesiminin bu tapınma şeyi buraya e, neden e, ziyaret olarak şey yapmışlar? Yani bir manası, bir anlamı olması lazım. E, maalesef e, bunu dediğim gibi e, çözemedim. Bir netliğe ulaşmadım. Buradan sorayım sizlere. Eğer bir netliğe, bir çözüme ulaşırsa, yani beni aydınlatırsanız, eğer bunu e, bana da izah ederseniz sevinirim. E, beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Ben sizin zamanınızı aldığım için sizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın.